Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Çok uzun zamandır yenilmezdi Sett oynamıyorduk. Oynamamaya da devam edeceğiz. Ama bir kardeşim demiş ki mesela biz demiş Wild Rift'le demiş. Ben Wild Rift'le ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Wild Rift'te biz yenilmez alıyoruz. İşte can ve AD build yapıyoruz. Biz de burada tabii ki böyle yapıyoruz. Ama size detaylarıyla anlatacağım neden ölümcül tempo alıp da yenilmez almadığımızı arkadaşlar. Bu videoda size ders olacak. Neden almadığımıza dair. Yenilmez olan sete karşı dövüşmek çok basit. Setin yapabildiği, Sett çok anlaşılabilir bir karakter. Çok tahmin edilebilir bir karakter. Bunlardan önce umarım gününüz daha geçmiştir. Gününüz kötü geçti, gününüz kötü geçten olaya Malphite girsin diyorum arkadaşlar. Girişimizi de bir yapalım. Sett adamı E ile çekebilir. Arkasında başka bir rakip ya da minyon varsa stun atabilir. Bir de R ile kaldırıp atabilir. En fazla yapabileceği bir de W'sünü flash'la ortasına denk getirebilir. Başka Sett'in bir cacığı numarası yok. Yani yapabileceğiniz, adamları kandırabileceğiniz ekstra bir şey yok. Ha, flash atarsın, E ile stun tutturursun falan. En fazla böyle şeyler. Çok oyunbaz bir karakter değil. Daha çok böyle kalıp gibi. Oturuyor. Wow. Şimdi buna karşı oynamak çok basit aslında. Sett'in karşısında oynamak çok basit. Siz elleri hızlandırdığınız zaman adam diyor ki ha Sett W atacak, W atacak, W atacak. W ile işiniz yok abi. Pat küt pat küt vuruyorsunuz. Ölümcül temponun olayı bu. Ne yapıyorsun kanka? Hah, okey. Şunları da alalım. Eller hiç kalkmıyor bu arada. Olay bu yani arkadaşlar aslında baktığınız zaman. Abi sen beni hep böyle döveceksin mi ya? Bir de Malphite almış. Top lane'in en barzo karakterlerinden bir tanesi. Biz de farm vermeyiz o zaman. Hiç önemli değil. <gasps> Ben de flash ignite yok, ignite yok. Ghost bastım ben. Allah kahretmesin. Ya late için go. Aa tamam uyanamamışım, sesimden anlarsınız zaten. Sen ciddi olamazsın ya. Tamam, VV geliyor şu anda. Kudurmuş bir köpek gibi geliyor hem de kaçtık. Kaçamadık. <laughs> Ya bana doluyor ya. Q'ya basılı tutup geçemiyorum bazen arkadaşlar. Çok sert basmak gerekiyor. Okey. Anlıyorum seni Meve. Anlıyorum seni. Ya unuttum. Normalde Ignite girmeye alışmışım. Karşıda şu kardeşlerimiz olduğu için late'de şunları alıp bir tanesinin üstüne koyup ondan sonra kovalayacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Biraz eğlenceli olacak. Ondan mütevellit birazcık kendi kendimi trollemiş olabilirim. Devam efendim. Devam. Hemen birazdan kill alırız. Sıkıntı değil. Kanka keşke beni beklesen be. Aa sende de mi ghost var? Süpersin. Yani kanka beni böyle dürtmesen de olur sanki ya. İkinci şansımız var arkadaşlar. Bilerek ikinci şans girdim. Q atacak bu. Q attıkça biz de şöyle bir kafasına doğru patlatmadık mı? Bir tane de pot bastık. İyi vuruyorum ha. Abi adam Q ata ata manasını bitirdi. Enayi misin oğlum sen? Senin manan yok.
Ya elim kalkmıyor kalkmıyor. Neyse arkadaşlar şuradan bir altı olalım. Biz buna bir dive atalım çıkalım. Bu kadar basit abi. Hemen şurayı da ittiriyoruz. Süper. Şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Ellerim çok ağırlaşıyor böyleyken. Yani ağırlaşıyor derken iki yönlü ağırlaşıyor. Hem ağır oluyor. Ağır böyle yani diye kalkıyor. Hem de vurduğu yerde gerçekten gül bitiriyor. Bu yenilmezin böyle bir olayı var arkadaşlar. Ama ölümcül temponun yanından geçemez. Hem Malphite'e karşı alabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü Malphite zaten tık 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 çok dövmek mümkün olmuyor. Bir tane Q'ya vereceğim artık. Bu arada arkadaşlar sabah uyandım, video çekiyorum. Yetiştirmeye çalışacağım size. Bazen iki günde bir oluyor biliyorsunuz. Taşınmanın vermiş olduğu şeylerin yanında yengenizin araba muhabbetleri falan var. Videoyu çekeceğim, editleyeceğim, kanala yükleyeceğim, çıkacağım. Araba muhabbetini halletmeye gideceğim işte. Hop. Oha aldım lan büyüyü. Tamam. Bu maç win arkadaşlar. Sizden isteğim, algoritma birazcık sıkıntıya giriyor biliyorsunuz. Like'ları esirgerseniz valla patates oluruz. İstanbul dedik geldik işte yeni maceralar falan filanlar dedik. Kaçmasın bir tarafımız efendim. Sizden beklentim like'larınızı yapıştırmanız. Öyle maddi bir şey beklemiyorum sizden zaten biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken like atmak, kanalda yeni keşfettiyseniz abone olmak. Bak sesimin şu tokluğuna bak. Yeni uyandım sesi bu. Yeni uyandım ben sesi bu. Kanka gel. Uf. Uf. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu oynamam bundan sonra ama özlemedim desem yalan olur biliyor musunuz? O zonk diye W'nun damage'ini early'de özlemedim desem vallahi yalan söylemiş olurum. Warwick'ler falan aşağıda. Ben bunu o zaman yemedim mi arkadaşlar? Ben seni bir tur daha kesmedim mi? Bak ne kadar temiz oynadık farkında mısınız? Ne kadar temiz oynadığımı fark ettiniz mi arkadaşlar? Çocuk ultiyi doğru zamana bekletiyor. Ben de ultiyi doğru zamana bekletiyorum. Benim doğru zamanım onun doğru zamanını dövdü. Gayet güzel efendim. Akşam gelmiyor değil mi? Akşam ölüp de şimdi erkenden doğurtmayalım bu çocuğu. Devam efendim. Ben buradan kuleye bam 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 bum bum bum. Aa, Warwick'ler fidliyor. Al oğlum, o Hecarim'e ne oldu lan? Bu arada her an her şey olabilir. Tek sıkıntı şu. Bizim Hecarim çok kastı. Hecarim'i kasma. Bir dakika arkadaşlar. Şu itme yöntemini göstermiştim size. Şöyle bir tane alalım. Şöyle vuralım. Tık. Hemen ittik lane'imizi. Hecarim'in early'de bu kadar kasması demek Warwick karşısında Warwick'in hiç şansı yok demek. Yani bir şey yapamaz. Warwick bitti yani. Buraya gelebilir. Bende de zaten artık bu saatten sonra mahvolmuş var. Çok zor yani arkadaşlar. Çok zor. Tamam güzel.
Kanka all calculated biliyor musun? All calculated. Kanka çık git. Çık git kanka. Ben bunu bölüşmek istemiyorum arkadaşlar. Bu benim yani anamın ak sütü gibi helal bana şu anda. Bizimkiler bir uzaklaşsın. Heh tamam. Bura bizim abicim. Bu gold bizim. Dive atarken ne yaptık burada? Barım yarıya kadar doluydu. Hemen stun'ı verdim. W koydum. Aldım R ile uzaklaştırdım arkadaşlar. Olay bu. Bir tane gideceğiz. Kaniçen alacağız. Ha bu arada neden Kaniçen? Aa Valiant sen Kaniçen alır mıydın? Arkadaşlar son olaylardan sonra biliyorsunuz bu nerede bizim itemimiz? Rüzgarın hiddetinin nerfünden sonra falan. Yani artık hani böyle bir tık daha cana yönelmenin zamanı geldi diyebilirim açıkçası. Her ne kadar sevmesem de istemesem de bu durumu. Maalesef öyle. Maalesef. Yapmanız gereken sizin de bu. Tavsiye ederim. Birazcık can çıkın. Ya eskisi gibi böyle Valiant Special'da hoplayayım zıplayayım yine yapılır ama eğlencesine yapılır. Onu söylemiştim size. Bu şekilde devam. Gidelim şu Akshan oyundan bir düşürmeyelim mi? Bu arada adamlar sur vermez. Adamlar da Warwick'le Malphite'i biz bayağı ezdik büzdük. Durumları gayet iyi. Geliyorum. Bir dakika lan bu ne? <laughs> Tamam. Ben ve Hecarim iyi durumda. Zed de okey. Zed de okey durumda. Baksana abi. Oh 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 oh. Ben onu kovalamam abi. Ben gidiyorum topa. Bizim işimiz yok burada arkadaşlar. Dövüşemeyiz buralarda. Bunlar birisi stun atıyor, birisi slow atıyor, birisi kaydırıyor, birisi hopluyor, birisi zıplıyor. Hiç işimiz yok bizim. Biz gidiyoruz. Bu arada Zümrüt Elo'dayız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu Warwick burada Q ile geçemedi falan. Bu belki aklınıza şey gelmiştir. Bazen arada geliyorlar böyle Elo ne bilmem ne diye soran kardeşlerim. Ben hiçbir şekilde sallamıyorum. O an kostüm hangi çardaysa o şekilde giriyorum. Mesela bu setin kostümü 3 tane falan hesapta var benim. Benim dediğim işte benim yani. Benim diyeyim de siz anlayın arkadaşlar. O muhabbeti biliyorsunuz. Hesap paylaşım kesinlikle yapmıyoruz. Hepsi zaten Zümrüt Elo oldu. Ben video çeke çeke hepsini çıkarttım. Oo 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 oo. Hey hey hey. Allah. Çocuk biraz korkusuz geldi bana ya. Sen bir tık korkusuzsun değil mi? Dur bakayım. Gel sen bakayım şöyle bir. Tamam arkadaşlar herhalde gitti ya. Yani ben daha sabırlıyımdır normalde ama herhalde gitmiştir. O kadar durmamıştır. Dolduralım canımızı, devam edelim efendim. Büyük. Heh tamam. Bir daha geri. Oğlum. Lan. Lan lan. Baba nereden çıktınız siz bir anda ya? Warwick Warwick ne yapıyorsunuz kanka? Sakin be tamam. Tamam sizsiniz. Sizsiniz. Eyvallah. Gel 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 gel. Kanka hiç sıkıntı yok biliyor musun?
Gel kanka, hiç sıkıntı yok biliyor musun? Sen de sıçtın şimdi. İyi ayarlayamadım. Bende kalabilirdi ki. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Zed yürü lan. Zed yürü, bizim çocukları şey yapıyorlar. Zed. O da bende kalmadı. Oy, Zed'in kafasına patlattı be. 4 dedi. Kanka o sende, ben ona yetişemem artık. Ya yok artık. Yok artık ha. Kanka ya ben bölüşmek istemiyorum kanka. Seninle hiçbir şey bölüşmek istemiyorum ben ya. Sen supportsun ya. Git işte, ben zaten alırım. Neyse arkadaşlar, neyse. Açgözlülük olarak görmeyin ama bu çocuk çöp benim gözümde. Ya 4 level şu anda fark atmışız adama. Bana 2 tane full combo yapsın, ben öldüremez beni. O kadar güçsüz. Her şeyi almaya çalışıyorum ki hızlı bir şekilde scale olayım efendim. Şimdi burada bir mevzular var sanırım anladığım kadarıyla. Dur kankacığım, yapma öyle şeyler. Yapma öyle şeyler canım benim. Yapma öyle şeyler canım benim. Bizimkiler gelmiyor. Gel kanka, gel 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 gel. Gel oğlum, siz ne yapıyorsunuz ya? Şş, bak bakayım bir. Siz kimle karıştırdınız beni? Hoppa! Sen kimle karıştırdın oğlum beni? Aa, adamlara bak, tek görünce dalıyorlar. <laughs> FF kanka. Fast FF. Oğlum keseceğim falan zannettiler herhalde. Tiplere baksan bizimkiler geliyor. Güveniyorum takımıma bu arada. Bizim takım şey gibi arkadaşlar. Terörist gibi çıktı. Dövüş kavga istiyorlar yani. Anladınız mı? Şuna bir yardımcı olalım arkadaşlar. 89 farm yapmış çocuk. Al kanka. Al. Pasif hale getirdim. Bana doğru, bana doğru. Ben bak bekliyorum seni burada. Bak bana doğru, bana doğru. Seni yediler. Oğlum ne oldu? Aa! Ya hayır ya. Ben nasıl yetişeceğim? Nasıl vuruyor, nasıl vuruyor? Yetişemez arkadaşlar. Kanka base'imi bozma. Ah. E kanka bak o kadar iş yaptın. Base'imi bozdun bilmem ne yap. Sen öldün kanka. <laughs> Önüme flash attı. Senin canını yerim ben ya. Senin ben canını yerim ya. Kanka. Boom, let's go be. Ziggs lan yürü lan. Yürü be oğlum. Ölmem önemli değil. Vur lan. Senin var ya bak. Helal olsun lan sana be oğlum be. Aslan parçası yürü be. Aslanım benim be. Bak şurada olsan alnından böyle şap diye öperim senin be. Oğlum neyi? Lan Ziggs. Seni yerim. Tanışalım. <laughs> <laughs> Abi uzun zamandır kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı. Nasıl mutlu oldum ya. Vallahi arkadaşlar. Erkekler kendileri için bir şey yapılınca bir de kadir kıymet bilmiyor oluyoruz ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Au yazıyor Warwick ölüp ölüp. <laughs> Aa Zed'i kestiler. Oğlum Zed'i kestiler. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yine bizim fight'ımız. Keşke 40 saniye sonra yapsaydık bu işi. Koşacağım geleceğim kanka. Koşacağım geleceğim kanka. Ulan yine mi ya? Yine mi be? Yine mi be kardeşim ya? Şu cinle Seraphine hareket ettirmiyor ki beni. Hareket edemiyorum ki. Az önce yaşadığım çaresizliğin farkında mısınız arkadaşlar? Adamlar bana slow attı, stun attı, bir şeyler yaptılar. Burada kaldım, mal gibi kaldım bak. Arkadan bir destek de gelmedi. Lulum mulum yok, bir şeyim yok. Hızlandıracak, peel'layacak bir şeyim yok. Mal gibi kaldık. İşte ben bu olmasını istiyorum. Benim yaptığım build'lerin olayı bu. Bu olmasın abi. Aha. Oğlum sen neye güvendin de gittin oraya tek başına? Aa. Ben şimdi bunları sadece oyalayacağım arkadaşlar. Ghost'um var, flash'ım 14. Bak yine başladı vurmaya ya. Geldin mi kanka? Okey. Okey. Ya yine doldu çocuk ama okey abi, Ziggs'imiz var daha. Hiçbir şekilde aldırtmaz onları. Yani ben bir R atabilirsem düzgün pozisyon arıyorum arkadaşlar. Helal lan Ziggs. Helal Ziggs sana. Jhin tekrardan geliyor bu arada. Doğdu, dikkatli ol kardeşim. Arkadaşlar bu build'de bir tane Haşmetli ekleyeceğim ben. Sojin de ekleyebilirsiniz. Serilda da ekleyebilirsiniz. Şu an Haşmetli iyidir. Haşmetli iyi olacak. Güvenin bana. 4K canımız var. Bu Haşmetli'yi de aldıktan sonra 4.5K canımız olacak. Level'da atlayacağız. Canımız 4.5K olacak. 2K falan W'miz vuracak. Yeter. Kafi zaten. 2 de E ile M ile vursak. Bir R düşürsem üstüne. Sett bu şekilde oynanıyor zaten. Eğer full W build yapmadıysanız. Şu anda her şeyim çok güçlü. Level'da biraz geri düştük sadece bizimkilerle birlikte dövüşeceğiz diye. Hemen efendim. Kanka sen onu niye aldın ya? Sen blue al oğlum. Zed'sin sen. Bizimkilerin artık satmayı bırakması lazım sadece. Sadece satmayı bırakması lazım. Şöyle mesela şurada bir pusup bu adamlara bir şey vermememiz lazım. Oo, barona gittiler. Gel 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 gel, barona gittiler. Gel gel gel. Tamam. Okey. Biz yine arada kaldık ama Ziggs tamamlayacak. Çok zor oyun ya. Bizimkiler Zed ölüyor, şey ölüyor. Hadi yapın yap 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 o işi. Helal sana Ziggs. Ziggs'imiz çok güzel vuruyor arkadaşlar. Tertemiz vuruyor derken akşam yine doğurdu milleti. Bir de öyle bir sıkıntı var. Akşam sürekli doğuruyor biz. Ki dövüyoruz dövüyoruz geliyorlar. Lan ben bunu az önce kesmedim mi ya? Az önce kestim ben bunu ya. Bu ne lan? Akşamı kestiler.
Ben şunu bir alayım atayım. Bum. Ya hayır, adamı çektiler üstünden. Okey, let's go. Let's go, bitti. Yani istediğim pozisyon olmadı arkadaşlar. Ama dediğim gibi Sett bu şekilde oynanabiliyor sadece ve sadece. Eğer ki gider de bu şekilde bir build yaparsanız yapmanız gereken tek şey doğru pozisyonda tank alıp ADC'nin üstüne atmak. Bu. Başka da hiçbir şey yapamazsınız zaten. Arkadaşlar bitirmemezlik yapacaklarını hiç zannetmiyorum. Sanırım çıkanı bile keseceğiz. Evet. Ben base atıp item alacaktım da. Akşam patates oldu be. Ben ölmeye giriyorum bu arada. Oğlum çocuk çıkamadı. Arkadaşlar dediğim gibi Sett bu şekilde oluyor. Benden bu kadar. Hemen şimdi editini yapıp yetiştirmeye çalışacağım size. Sizden de isteğim like atmanız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.